Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mangala oyununa e, karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk önce bir e, mangalanın kurallarını anlatmıştım. Şimdi de nasıl tamamen oynandığını anlatacağım. Evet, ilk önce rakibimiz başlasın.
Başlıyorum. Kuyumda bıraktım. Birer birer atıyorum. Son taşım kendi hazineme geldiği için tekrar sıra bende oluyor. Bu sefer bunu alıyorum. Yine bir tane bıraktım. Birer birer bırakıyorum, bırakıyorum, bırakıyorum. Ha, şu kuralı da söylemek istiyorum arkadaşlar. Son taşınız, mangalada son taş çok önemli. Son taşınız rakibin kuyusunu eğer çift sayı yaparsa, mesela bir, iki, üç, dört vardı. Bunu da attım. beş tek sayı. Eğer çift sayı olsaydı hepsini alıp kendi hazineme koyacaktım. Sıra rakipte.
Evet, şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben de şöyle bir başlangıç yaparak son taşım hazinemize geldiği için yine sıra bende oluyor arkadaşlar. Şuradan başlayayım arkadaşlar.
Evet, mesela benim burası beş oldu.
beş oldu arkadaşlar.
Artık riskli oldu. Eğer bura rakip bunu altı yaparsa alabilir. Ee, ben şöyle yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, bir de bu mangala oyunun taktikleri videosu gelecek arkadaşlar.
Evet. Evet. Son taşım rakibin kuyusunu çift sayı yaptığı için ikisini alıp kendi hazineme atıyorum. Rakibe geçiyor.
Evet, e, burada arkadaşlar kaç tane taşımız varmış? bir, iki, üç, dört, beş. Birini bıraktığım için saymadım. Ve bir, bir, iki, üç, dört ve buraya geliyor arkadaşlar. Şimdi bir tane kurala geleyim arkadaşlar.
Hmm. Buraya fazla attım.
Ha, pardon. Evet arkadaşlar, buradaydı.
Onu buraya at.
Buraya geldi. Ve çift sayı olduğu için arkadaşlar kendi hazineme koyuyorum.
Çift sayı olduğu için. Evet. Şimdi çok önemli bir kural var. Buraya, buraya odaklanalım. Bunu atıyorum. Sıra yine bende. Çok önemli bir kural arkadaşlar. Buna tilki kuralı da deniliyor. Eğer kendi kuyunuz boşsa ve son taşınız, son taşınız sizin boş kuyunuza geliyorsa, aynı şurada olduğu gibi boş kuyunuza geliyorsa, hem rakibin taşlarını hem de kendi taşınızı alıp hazinenize atıyorsunuz, rakibe geçiyor.
Evet arkadaşlar, e, rakibimiz de yaptı ama ben de o taktiği yapacağım arkadaşlar. Hazineme attım. Sıra bende arkadaşlar. Ve yine aynı taktikle bu e, tilki şey kuralını yaptım arkadaşlar.
Evet, sıra bende. Oyunun bir kuralını daha söyleyeyim. Bütün kuyular boşalırsa karşıdaki oyuncunun taşlarının hepsini siz alıyorsunuz oyun sonunda. Yani o yüzden buraları azaltmakta fayda var. Evet, görüyorsunuz son taşım kendi hazineme geldi, yine bende. Son taşım kendi hazineme geldi, yine bende. Bunu dağıtıyorum şimdi. Bakın son taşım bende. Yine bunu attım. Yine bende. Bunu attım. Şimdi rakibimde.
Evet arkadaşlar, e, şimdi şuradan oynamaya devam edelim. Şöyle, pardon.
Yine bende arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve yine bende arkadaşlar. Şurada biraz fazla taşlarım var arkadaşlar. Onları e, azaltmak için yapıyorum. Yine bende arkadaşlar. Attım yine bende arkadaşlar. Ve bunu oynadım.
Evet, bunu atıyorum. Ben de bunu atıyorum.
Evet arkadaşlar, birazcık düşündüm sonra bunu buraya attım.
Ben de bunu buraya attım. Sen de.
Evet, ee, gördüğünüz gibi sıra yine bende. Şunu oynamak istedim.
Bunu atıyorum. Sen de.
Evet arkadaşlar, şöyle bir hamle yaptım.
Aldım. Son taş buraya gitti, ben de. Son taş buraya gitti, ben de. Son taş buraya gitti, ben de.
Evet, ee, son taş buraya gitti. Yine bende arkadaşlar. Ben şöyle bir şey denedim. Evet, son taş bende. Bir de şuraya şöyle denedim. Evet arkadaşlar, iki tane taşım vardı. Birini buraya, birini hazineme attım. Sıra bende. Birini hazineme attım ve şunu oynamak istedim.
Evet, ben de. Son taş buraya, ben de. Son taş buraya, ben de. Buraya oynadım, sen de.
Evet, ben de bunu buraya oynamak istedim.
Evet arkadaşlar, buraya odaklanalım. Son taşımı oynuyorum. Buraya attım. Ve gördüğünüz gibi benim alanımda hiç taş kalmadığı için rakibin taşları da artık benim oluyor. Sonrasında bu taşları alıp sayıyoruz. En fazla taşa sahip olan oyunu kazanmış oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bir kim kazandı diye bakalım.